Türk ailesi. Bugün sizlerle birlikte Zombi Tsunami'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlıyorsanız önceki bölümde birkaç tane şey yapmıştık. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu şeyi biz tam yapamadık çünkü 8 saatte bir geliyormuş. O yüzden fazla yapamadım. Yani bu sefer bir el oynayabiliriz. Yeni bu görev gelmiş. Onu yaparız arkadaşlar. Tamam, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. O zaman hazırsanız başlayalım. Hemen oyna diyerek başlayalım. Bugün yine tek başıma video çekeceğim. Yine Süleyman yok. Bir yere gitmiş ya da okulda yani. Okulda olduğu için ben şu an video çekiyorum. Geldiği zaman belki yine video çekebiliriz. Önceki bölümde bu kuşu çıkarmıştık ama yine de hiçbir işe yaramıyor. Bir tane beyin veriyor. Yani şöyle hemen bunu da yiyelim. Bir iki yer atacağız. Görevlere bakalım. 10 trafik ışığını yeşile döndür. Bonus topla. Tamam. Çok güzel. Kolay görevler. Bonus. Tamam. Bir tane daha görev tamamlandı. Giant zombi. Hiç sevmiyorum. Tamam, ama yine de güzel bir tarafı var. Her şeyi yok ediyor. Bu görev de tamamlandı. Son bir görev. Hadi inşallah bunu da bu bölümde tamamlarız. Hadi. Ne? Bir şey oldu bir an. Zıplayamadım. Hayır, trafik ışığı çıkmıyor ki. Hemen hadi. Şöyle. Bir tane. Kaldı 4 tane. Yine bir şey olmadı. Geçemedik. Hemen yine trafik ışığı. Ya 12 tane olsaydık ya keşke. Olamadık ki ama. <laughs> Şansa bak ya. Normalde 12 kişi olsak hiç vermezler. Tsunami çok güzel. Hemen şöyle ha, bir tane daha, bir tane daha. Çok güzel. Biraz kaldı. Bir tane daha kaldı. Bitti. Tamam. Bu görev de tamam. Şimdi bunu bitirdikten sonra yeni görevleri alacağız. Hemen çok güzel. Bu da bitti. İnşallah uçak çıkmaz. Yani şu an yetmiyor. Yettiği zaman çıksın yani. Los Angeles. Güzel. Bunlar bitti. Güzel. <clears throat> Böyle tamam.
Hayır. 5 kişi kaldı. Bir tane buradan gitti. 8. Tamam, 6 kişi. Zombiler gitmediği sürece sıkıntı yok. Şöyle paraları toplayalım. Bir tane daha bonus geldi. Ufo çok güzel. Hayır. Hemen. Hadi. Hadi. Video 15 dakika sürecek arkadaşlar. En fazla 16 dakika. Hani birkaç ad oynayacağım, sonra bitireceğim. Ya. Ya öf, öf. Neyse, bu şapka da açıldı. Çok güzel. Zehirli musluk suyu. Topla. O güzel. 200 para topla. Mağazadan bir şey satın al. Bir piyango kartı. Kazan kartı kazan. Mağazadan bir şey al diyordu. Bunu alalım. Bunu da alalım. Bu fazla para. Bunu almayalım. O bu var. Bunu alalım. Güzel. Hemen yeni bir tane daha. İki zombiyle başlıyoruz. Çok güzel. Hemen. Güzel. Kolay. Yani size de oynamanızı öneririz. Çok güzel. Yeni güncelleme gelmiş. Ama beyni yiyeceğim diye ölüyordum az kalsın. Paraları alalım. Kırmızı paralar çünkü görev. İnsan da yiyelim. Para da kazanalım. Şöyle tamam. Hemen. Tamam. Hepsi toplandı. İnşallah para yok. Para vardır diyecektim. Adam çıktı. O da iyidir yani. Tsunami yine çok güzel. Oba. Hadi bir sürü şey çıksın. Oh, güzel uçak çıktı. <clears throat> Hadi. Tamam. Görevler neydi? Tamam. Tamam. Şimdi uçak da gelebilir. Uçak da geldi. Sıkıntı yok. O adamı bilerek de almadım. Uçağı kaçırabilirdim yani. Ya öf. Hayır, zıplamadı. Bildiğin zıplamadı ya. Zıplaya bastım, zıplamadı. Ya öf öf.
Güzel 100 TL bir şey çıkmadı bundan. 15 tamam. Öf öf. Neyse bunu da bir tane yapalım. 6 tane insan şeklinde zencefil ye. Kolay yani. Kolay bir görev. Ama 8 saatte bir geliyor. O yüzden sıkıntılı biraz. Az önce neden atlamadıysa onu hiç anlamadım. Kaldı 4 tane. Hepsi Noel Baba şekline bürünmüşler. İnsanlara yiyorlar. Son 3. Biri daha yedik. Ya bir 8 kişi olsak. Yine bonus. Dragon. Güzel. Hop. Bir kişi daha yedik. Tamam, son 2 tane kaldı. Onu yiyemezdim. Hayır, yetişmedi. Tamam, kazandık. Bitti. O, bakın 10 saatte bu sefer. Nedense böyle. Diğerkinde yaparım ya da ben evde yaparım. Bir iki el daha atıp videoyu bitirelim. Tamam. Hadi. Ay. Hadi. Tamam. Beyin yedik. 4 beyin. Hemen şu kırmızı paraları toplayalım. Bombalara değmeden. 2 tane şapka aldık yani. Yeni şapkalar da alacağız. Bundan sonra yeni bir şey açılacak. Ninja'nın özel gücü açılacak bir tane. Ama daha bir sürü var yani. 200'de bitiyor yani. 200, 200 çarpı 6, 1200, 1200 tane görev tamamlamamız lazım. Tamamlamamız lazım. Oradan yanlışlıkla atladım. O yüzden olmadı. Ninja güzel. İşte bu ninja'nın özelliği açılacak bir tane. Bombaları patlatma. Bombaları ninja yıldızıyla böyle patlatabiliyorlar. Yani özellikleri o. O gelecek. 200 para topladı, tamamlandı. Güzel. Ama bir tsunami çıkmadı. Normalde normal bonuslarda hep çıkıyor. Şu an nedense görev var, çıkmıyor.
Onları topladı. Yetişmedi. Hemen. Tamam. Değme. Tamam. Çok güzel. Araba geldi. Kırmızı paraları topla. Ben evde kırmızı paralar görevini tamamlarım bu videoda bitiremezsek. Sonradan tamamlarım yani. Elmasları alırım çünkü gün gün değiştiği için. Ya balon en sevmediğim geldi. Aa, dondu. Ya of. Yer olmadığı için ikide bir böyle oluyor arkadaşlar. Neyse devam edelim. Kusura bakmayın bunun için. Ya olmadı. Bunu bu yüzden sevmiyorum. İkide bir öyle oluyor oluyor oluyor. Ama hemen ölüyor. Bu tarafını hiç sevmiyor. Bak insan yiyemiyoruz ha. Ya arabaların geldiğini görmüyorum ki işte. Ünlem işaretine bakıyorum. Sonra da araba geçiyor, arabaya bakıyorum. Ondan sonra diğer ünlem işaretini görmüyorum. Aa, sivil sürüsü çok güzel. Yukarıdan, aşağıdan. Yine sivil sürüsü. Tamam. Güzel. Tamam. Bunu da yedik. 15 kişi, 13 kişi. Oho. Hadi tsunami. Tsunami. Tam gücünde tutmamız lazım 15 saniye boyunca. Hadi. Of. Yani full bitene kadar tam gücünde böyle tutacağız. Olmadı ki ama. Kesin 14 saniye oldu. Kesin. %100 eminim. Yani bir tane daha çıkması lazım tsunami'nin. İnşallah bir tane. Yine zıplamıyor ya. Uf ya. İkide bir zıplamıyor, sinirim bozuluyor. Son bir tane daha görev tamamlayalım. Ondan sonra videoyu bitirelim. Tek bir tane görev tamamlayacağız. 10 tane kısa atlayış. Bunları yapalım. Sonra videoyu bitireceğim. Hı, tamam. Şimdi kendimizi deliğe atalım. Hemen. Tamam. Mücevher ve bağırsak tuni. Güzel. Tamam. Sıradaki bu açılacak. Tamam, bunu da alalım. Yani bu özellik açıldı. 800 TL alabiliyoruz. 33'te bu açılacak. Yani güzel. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olup like atmayı unutmazsanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.